...küresel iklim değişikliği, endüstri, ulaşım ve tarımdaki faaliyetlerin artmasıyla hayatımıza giren bir kavram. Bu alanlarda kullanılan kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtlar başta olmak üzere birçok madde, karbondioksit gibi sera gazlarının atmosfere salınımını artırıyor. Bu gazlar ısıyı tutma özellikleri nedeniyle sera etkisi yaratıyor ve bu etkide küresel ısınmaya ve iklim değişikliğine sebep oluyor. İklim değişikliğinin sebeplerinin başında fosil yakıtların kullanımı ve bu kullanım sonucunda açığa çıkan sera gazları geliyor. Sanayi devrimine kadar bu gazları dengelemeyi başaran doğa, devasa üretim karşısında artık o dengeyi sağlamada yetersiz kalıyor. İklim değişikliği genel mevsim seyirlerini değiştirmesi ve ortalamanın üzerinde veya altında sıcaklıklara sebep olmasıyla Beraberinde birçok doğal felaketi de getirebiliyor. Kuraklık, çölleşme, yangınlar, seller, yıkıcı fırtınalar, yükselen deniz seviyeleri bunların başlıcaları. Isınan kara parçaları ve okyanuslar, eriyen buzullar sebebiyle birçok canlı türünün nesli de bugün tehdit altında. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Panelinin araştırmalarına göre insan kaynaklı sıcaklık artışları her 10 yılda bir yaklaşık 0,1 santigrat derece ile 0,3 derece artarak 2017 yılında sanayi öncesi dönemdeki sıcaklıkların ortalama 1 derece üzerine çıkmış durumda sıcaklık artışlarını sanayi öncesi dönemdeki sıcaklıkların en fazla 1,5 derece üzerinde olacak şekilde tutmayı başarmak zorundayız. Aksi takdirde iklim değişikliğinin yol açtığı deniz seviyelerinde yükselme, şiddetli hava şartları, tırmanan su krizi ve artan hastalıklardan dolayı Milyonlarca insan yaşamlarını sürdürebilmek için evlerini terk etmek zorunda olacak ve kitlesel göçlerle karşı karşıya kalacağız. Peki 1,5 derece hedefini tutturmak için ne yapabiliriz? Bu noktada iş daha çok hükümetlere ve şirketlere düşüyor. Enerji taleplerini azaltmak ve temiz enerji kaynaklarına yönelmek yapılması gerekenlerin başında geliyor. Bireyler olarak fosil yakıt kullanımımızı azaltmak, hatta mümkünse sıfırlamak, enerji tasarrufunda bulunmak, ağaçlandırma çalışmalarına destek olmak da bizim yapabileceklerimiz arasında.